Bismillahirrahmanirrahim. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in hayatı, Peygamberimizin gençlik yılları cahiliye devri kötülüklerinden uzak kalışından, Peygamberimizin bir kısım işaretler almasına kadar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocukluk çağını bitirdiği zaman yiğitlik ve insanlık bakımından insanların en üstünü, ahlak güzelliği bakımından insanların en seçkiniydi. Bütün insanlara karşı saygıda kusur etmez, komşuluk haklarını koruma konusunda ciddi titizlik gösterirdi. Yumuşak huylu, sakin bir yapıya sahipti. Kimsenin kalbinin kırılmasına asla gönlü razı olmazdı. Doğruluğun zirvesini yaşıyordu. İçerisinde bulunduğu topluluk ona güvenilir manasında el emin diyorlardı. Peygamberimiz çocukluk ve gençliğinde putlara tapmaktan şiddetle nefret ederdi. Ömründe bir kerecik olsun onlara hürmet etmedi, önlerinde eğilmedi. Kureyş müşriklerinin bir adeti vardı. Senenin belirli bir ayında ve gününde Buvane putunun önünde toplanırlardı. Gecenin geç vaktine kadar orada bulunurlar, tıraş olup kurban keserek her türlü isteklerini ondan isterlerdi. Ebu Talip de Kureyş müşriklerinin bu adetlerine katılmak için ailesi, kız kardeşleri ve erkek kardeşleriyle beraber hazırlık yapıyordu. Bu merasime ısrarla her türlü kötülükten korunan peygamberimizi de götürmek istiyorlardı. Efendimiz her ne kadar da gitmemek için ısrar ettiyse de halalarının ve amcalarının kızmaları üzerine istemeden hazırlanmıştı. Onların korkuları ise yeğenleri bu törene katılmazsa başlarına bir felaket gelmesiydi. Esas felaketin Allah'a eş ortak koşulduğu zaman geleceğini bilemiyorlardı. Bunu gösterecek bir kurtarıcıya ihtiyaç vardı. İstemeyerek bu merasime katılmak zorunda kalan Nur insan aradan az bir zaman geçince ortadan kaybolmuş, bir müddet sonra beti benzi sararmış bir şekilde amca ve halalarının yanına dönmüştü. Amca ve halaları korku içerisinde "Sana ne oldu yeğenimiz?" diye sordular. Peygamberimiz şu cevabı verdi. Ben bu putun yanına yaklaştığım zaman uzun boylu ve beyazlar giyinmiş birisi orada belirdi. Bana "Ya Muhammed, geri çekil, sakın o puta el sürme" diye haykırdı. Peygamberimiz bu hadiseden sonra herhangi bir sebeple putların yanına uğramadı. Onların bayram ve merasimlerine hiçbir zaman katılmadı. Yüce Allah kendisine elçi yapacak bir insanı her türlü kötülüklerden koruyordu. Peygamberimiz putlara yanaşmıyor, onların adına kesilen hiçbir hayvanın etinden de yemiyordu. Hele o dönemde içki su gibi içilmesine rağmen bir yudumunu bile ağzına koymamıştı. Bedeninde gösterilmesi haram olan yerlerin örtülmesine özen göstermesi ayrı bir edebinin gereğiydi. Kabe'nin bile çıplak olarak tavaf edildiği bir zamanda böylesine edebe dikkat eden Peygamberimiz şu sözleriyle Allah'a şükrederek "Rabbim beni terbiye etti, ne güzel terbiye etti" diyerek Allah'ın koruyuculuğunu ortaya koymuştur. Peygamberimiz cahiliye devrinde yapılan düğün merasimlerine katılmamıştı. Bir keresinde amcasının koyunlarını otlatırken arkadaşlarının ısrarıyla bir düğüne katılmak istemiş fakat yolda giderken uyuyakalmıştı.
Sabahın güneş ışıklarıyla uyanabilmişti. Ayrıca cahiliye döneminde anlatılan ahlak dışı masalları dinlemekten de şiddetle kaçınırdı. Peygamberimizin Hılful Fudul cemiyetine katılması. Araplar çok basit sebeplerle aralarında kavga edebiliyorlardı. Dışarıdan Mekke'ye gelen yabancıların ise namus, can ve mal güvenliği kalmamıştı. İsteyen bir yabancının malını gasp edip parasını ödemeyebiliyordu. Bu vahşet saçan olaylara bir çare bulunması gerekiyordu. Bir gün şöyle bir hadise olmuştu. Bu bardağı taşıran son damla idi. Yemen'in Zebit kabilesinden birinin bir deve yükü malına Mekke'nin ileri gelenlerinden As bin Vail tarafından el konulmuştu. Zebitli'nin yardım istemek gayesiyle çaldığı her kapı yüzüne kapanıyordu. Ne yapacağını şaşıran Zebitli, güneş doğarken Ebu Kubeys dağına çıkarak bağırmaya başladı. O sırada Mekke'nin ileri gelenleri Kabe'nin yanında küme küme oturmuşlar, sohbet ediyorlardı. Zebitli onlara, "Ey Mekke halkı" diye bağıra bağıra okuduğu şiir ile uğradığı zulmü açıklayınca ilk harekete geçen Peygamberimizin amcası Zübeyir oldu. Bu hareket vicdanları tamamen sönmemiş olanları kendine getirdi. Haşim, Muttalip, Esed, Zühre ve Teymoğullarının ileri gelenleri Mekke'nin ileri gelen zengin, itibarlı ve yaşlısı olan Abdullah bin Cuda'nın evinde toplandılar. Yemekler yenildi ve bu mesele uzun uzadıya konuşulduktan sonra şu kararlar alındı. 1. Mekke'de ister yerli isterse yabancı olsun zulme uğrayan hiç kimse mahrum edilmeyecek. 2. Mekke'de hiç kimsenin zulme uğramasına asla fırsat verilmeyecektir. 3. Mazlumlar zalimlerden haklarını alıncaya kadar mazlumla beraber hareket edilecektir. Kurulan bu cemiyete Hılful Fudul Cemiyeti adı verildi. Faziletli insanların yemini manasına gelen bu topluluğa Peygamberimiz de katılmıştı. Efendimiz böyle genç yaşında zulme karşı durmuş, hep mazlumların yanında olmuştu. Bu heyetin yaptığı ilk iş, zulme maruz kalıp malları elinden alınan Zebitli'nin mallarının As bin Vail'den alınarak sahibine iade edilmesiydi. Peygamberimize peygamberlik görevi verildikten sonra da bu cemiyetle ilgili memnuniyetini şu ifadelerle ortaya koymuştu. Abdullah bin Cuda'nın evinde yapılan yeminleşmede ben de bulundum. Bence o yemin kırmızı tüylü develere sahip olmaktan daha sevimlidir. Ben ona İslamiyet devrinde bile çağrılsam hemen katılırım. Peygamberimizin Şam'a ikinci gidişi. Mekke eski tarihlerden itibaren bir ticaret şehriydi. Geçim onunla elde ediliyordu. Peygamberimizin amcası Ebu Talip de bir zaman ticaretle meşgul oldu. Normalde kıt kanaat geçinen amcası Ficar savaşlarının olması, ailesinin kalabalık nüfusa sahip bulunması sonucunda elinde sermaye kalmamıştı ancak Mekke'nin içerisinde ufak tefek işler yaparak geçimini temin etmeye çalışıyordu. Ebu Talip bir gün peygamberimize, "Ey kardeşimin oğlu, biliyorsun ki ben sermayesi olmayan bir insanım. Zamanın kıtlığı, geçim sıkıntısı üzerime çöktü. Sürekli kıtlık ve mücadele yılları elimizi, avucumuzu kuruttu. Biz de ne ticaret bıraktı ne de kımıldanacak bir derman bıraktı. Bak, Kureyş'in ticaret kervanı Şam'a gidecek. Hazırlıklar var. Hüveylid'in kızı Hatice de bu kervana yükleyeceği mallarla katılacak.
Ve mallarının üzerinde de kabilesinden bazı adamlar gönderecektir. Hatice çok zengin, ticaretle uğraşan, ticaretinde başkalarını da faydalandıran bir kadındır. Senin gibi güvenilir, temiz ve vefalı bir insana onun çok ihtiyacı var. Ona gidip kendisine durumu arz etsen, herhalde temizliğin ve üstün özelliklerin sayesinde seni başkalarına tercih eder. Gerçi seni Şam'a göndermek istemiyorum. Sana Yahudilerden bir zarar gelir diye korkuyorum. Fakat geçim hususunda bundan başka bir fikir de bulamıyorum dedi. Peygamberimiz amcasına, amcacığım sen nasıl istiyorsan öyle yap. Bu da amcasını çok rahatlatmıştı. Peygamberimizin Şam seyahati fikrini kabul ettiğini duyan Hazreti Hatice, Peygamberimize haber göndererek görüşme isteğinde bulundu. Her şeyle güvenilir olan Peygamberimiz, Hazreti Hatice için bulunmaz bir fırsattı. Hemen Peygamberimizi yanına çağırtarak, sizi Şam'a gidecek ticaret mallarımın başında göndermek istiyorum. Sizin doğru sözlü, son derece güvenilir ve güzel ahlaklı olduğunuzu biliyorum. Size kavmimizden hiçbir kimseye vermediğim bir miktarda ücret vereceğim dedi. Bundan sonra Peygamberimiz amcasının yanına gelerek durumu haber verdi. O da bu Allah'ın sana gönderdiği bir rızıktır dedi. Ebu Talip ücreti tayin etmeden yola çıkmanın uygun olmadığına karar vermişti. Peygamberimize ücret konusunda Hazreti Hatice ile konuşmasını istemiş. Fakat Peygamberimiz ücreti konuşma hususunda pek istekli değildi. Amcası gidip Hazreti Hatice ile şöyle konuştu. Ey Hatice! Biz işittik ki sen falanı iki erkek deve vermek üzere tutmuşsun. Biz Muhammed için 4 deveden aşağısına razı olmayız dedi. Hazreti Hatice de şöyle buyurdu. Ey Ebu Talip! Sen çok kolay ve hoşa gidecek bir ücret istemiş bulunuyorsun. Bundan fazlasını isteseydin ben yine kabul ederdim dedi. Ebu Talip bu sözden fazlasıyla memnun oldu. Hazreti Hatice hizmetlisi Meysere'yi peygamberimize yardımcı olarak verdi ve ona şöyle bir tembihte bulundu. Sana ne emrederse onu derhal yerine getireceksin. Hiçbir fikrine ters davranmayacaksın. Bir dediğini iki etmeyeceksin ve her halini bana bildireceksin. Kervanın yola çıkması için bütün hazırlıklar tamamlandı. Peygamberimizin amcası ve halaları onu yolcu etmek için gelmişlerdi. Kervandakilere onunla yakından ilgilenmelerini istediler. Ticaret kervanı yorucu bir yolculuktan sonra Şam'a vardı. Kervanda bulunanların her biri Busra panayırının münasip yerlerine tezgahlarını kurdular. Peygamberimiz de oradaki manastıra yakın bir zeytin ağacının altına yerleşti. Rahip Nastura ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimizin daha önceki Şam seyahatindeki Rahip Bahira ölmüş ve yerini Rahip Nastura almıştı. Pencereden bakmakta olan rahip Meysere'yi tanıdı ve "Ey Meysere, şu ağacın altına inen zat kimdir?" diye sordu. Meysere, "O Kureyş ve Mekke halkından bir zattır" dedi. Rahip Nastura, "Bu ağacın altına şimdiye kadar peygamberden başka bir kimse inmemiştir" dedi ve onun gözlerinde biraz kırmızılık var mıdır diye sordu. Meysere, "Evet vardır, gözlerinden hiç ayrılmaz" dedi. Bunun üzerine rahip, "O peygamberdir. Peygamberlerin de sonuncusudur. Ne olaydı ben Onun peygamber gönderilmek üzere emir olunduğu zamana ulaşsaydım dedi. Meysere rahibin bu sözlerini unutmadı. Peygamberimiz Mekke'den getirdiği malları Busra panayırında hiç kimsenin satamadığı yüksek bir fiyata sattı, alacağı malları ucuz bir fiyata alıp Mekke'ye döndü. Peygamberimizin Hazreti Hatice ile evlenmesi. Peygamberimiz Şam seyahatinden döndükten sonra Hazreti Hatice onu yakından tanımanın mutluluğu içerisindeydi. Daha önce iki defa evlilik hayatı geçiren Hazreti Hatice'ye bir kısım insanlar evlilik teklifi yapmışlardı fakat o bunların hepsini geri çevirmişti. Hatta Mekke'nin ileri gelen zenginlerinin tekliflerine bile hiçbir zaman itibar etmemişti. Mekke onu temiz ve iffetli olarak tanıdığından dolayı ona Hatice-i Tahire yani temiz Hatice diyorlardı. O kadar dürüst, ahlaklı ve ruhundaki güzellikleri dışarıya yansımış bir insandı ki bu özellikleri güzellik olarak simasına yansımıştı. Evlenme teklifi bizzat Hazreti Hatice'den gelmişti. Peygamberimizi tanımasına rağmen bu ticaret işi onu daha yakından tanımaya sebep olmuştu. Bu tanıma işi Hazreti Hatice'nin evliliği düşünmeme fikrini tamamen yok etmişti. Hazreti Hatice adına Peygamberimize teklif getiren yakın arkadaşı Münniye kızı Nefise ile Peygamberimiz arasında şu konuşma geçti. Ey Muhammed! Seni evlenmekten alıkoyan şey nedir? Peygamberimiz, elimde evlenebileceğim param yok buyurdular. Nefise, eğer bu sağlansa sen mala, güzelliğe, şerefe ve denkliğe davet edilsen kabul etmez misin? Peygamberimiz, kimdir bu dedi. Nefise, Hatice'dir. Peygamberimiz, ama Hatice nasıl bana olabilir? Nefise, o bana düşen bir görevdir. Peygamberimiz, ben de dediğini yaparım dedi. Nefise bu haberi Hazreti Hatice'ye ilettiği zaman çok sevindi ve Peygamberimize şu haberi gönderdi. Ey amcamoğlu, sen benim hem akrabamsın hem de kavmin içerisinde sevimli, güvenilir, güzel huylu ve doğru sözlü bir kimsesin. Bundan dolayı seninle evlenmeyi istiyorum. Peygamberimiz bu teklifi alınca durumu amcası Ebu Talib'e bildirdi. Ebu Talip durumu haber alır almaz Hazreti Hatice'nin evine gitti. Meseleyi görüşen Ebu Talib'e düşen husus kıymetli yeğeniyle iffetli, temiz Hatice'nin nikahlarını bir an önce kıymaktı. Peygamberimizin nikah törenleri. Hazreti Hatice nikahın gün ve saatini Peygamberimize bildirdi. Hazreti Hatice'nin yakın akrabaları, amcaları, halaları, Haşimoğullarının ileri gelenlerinden bazıları onu bu mutlu gününde yalnız bırakmadılar. Aynı şekilde Peygamberimizin de yakın akrabaları Hazreti Hatice'nin evine geldiler. Ebu Talip Hazreti Hatice'yi amcasından Peygamberimize istedi. Onlar da memnuniyetle Hazreti Hatice annemizi Allah Resulüne verdi. Bundan sonra Ebu Talip hazır bulunanlara şöyle hitap etti. Allah'a hamdolsun ki bizi İbrahim'in ve İsmail'in soyundan meydana getirdi. Bize yöneleceğimiz bir beyt yani Kabe, huzur ve emniyet veren bir harem, Kabe ve çevresi nasip etti. Bizi o Kabe'nin bekçisi, haremin bakıcısı, halkın hakimi ve reisi yaptı. Bundan sonra asıl maksada gelir ve derim ki, kardeşimin oğlu Muhammed bin Abdullah ki akrabanız olduğu malumdur. Onunla Kureyş'ten hiçbir genç tartılamaz, ölçülemez. Bu şeref ve asaletçe, akıl ve faziletçe onların hepsinden üstün gelir.
Gerçi malı azdır fakat mal dediğin nedir ki? Geçici bir gölge, bir perde, alınır, verilir, eğreti bir şey. Allah'a yemin ederim ki bundan sonra onun mertebesi daha çok büyüyecek, daha çok yükselecek. Şimdi o sizden kızınız Hatice'yi eş olarak istemekte. Peygamberimizin Hazreti Hatice'den olan çocukları. Peygamberimiz Hazreti Hatice ile evlendiklerinde kendileri 25, Hazreti Hatice ise 40 yaşındaydı. Bu evliliklerinde Peygamberimizin 6 çocuğu olmuştu. Bunlar Kasım, Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm, Fatıma ve Abdullah'tı. Bu mutlu aile yuvasında Efendimiz en güzel duygularla Hazreti Hatice ile beraberliklerini sürdürüyorlardı. Evlilik hayatı Efendimiz'i çok rahatlatmıştı. Her şeyini paylaşacağı bir insan vardı. Nazik, kibar, ince duygulu Hazreti Hatice'nin sevgisi tarif edilemezdi. Çocukların olması ayrı bir mutluluk kaynağıydı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eşinin cömertliğini, yumuşak huyluluğunu, kendisine yapmış olduğu iyiliği hiçbir zaman unutmayarak devamlı onu hayırla anardı. Herkesin peygamberimize yüz çevirdiği zamanlarda o teselli etmiş, maddi ve manevi desteklerini hiçbir zaman eksik etmemişti. Nasıl ona karşı sevgisi olmasın ki çocuklarının biri hariç hepsinin annesi o idi. Zeyd bin Harise'nin kölelikten kurtarılması. Zeyd bin Harise Kelp kabilesindendi. Bir gün annesiyle birlikte akrabalarına ziyaret için gittiklerinde bir baskın olmuş ve pazara götürülüp köle olarak satılmıştı. Esirler pazarında 400 dirheme satın alıp Mekke'ye getiren Hazreti Hatice'nin yeğeni Hakim bin Hizam'dı. Hazreti Hatice ise Zeyd'i yeğeninden alıp evinde barındırıyordu. Peygamberimiz Zeyd'i hanımının yanında görünce kendisine bağışlamasını istedi. Her şeyini eşine feda eden Hazreti Hatice annemiz Zeyd'i de Efendimiz'e bağışlamıştı. O da alıp hemen hürriyetine kavuşturmuştu. Zeyd o sırada 8 yaşlarında bulunuyordu. Annesi ve babasının çocuklarını nereye götürüldüğünü bilemediklerinden adeta ciğerleri parçalanmıştı. Biricik oğulları için şiirler söyleyip gözyaşı döken baba çalmadık kapı bırakmadı. Küçük Zeyd ise ana babasından ayrılmamış gibi neşesi yerindeydi. Bu mutlu yuvada hiçbir şeyden şikayetçi değildi. Allah Resulü ile çok iyi anlaşıyordu. Aradan günler geçmiş, Mekke'ye Kelp kabilesinden bir kısım insanlar gelmişlerdi. Onlar Zeyd'i görünce hemen tanıdılar. Zeyd de onları tanımıştı. Görüştüler, konuştular. Ona anne ve babasının çektiği ıstırabı anlattılar. O da durumunun çok iyi olduğunu, anne babasının üzülmemesini söyledi. Ne kadar ısrar ettilerse de o yine Peygamberimizi tercih etmişti. Peygamberimizin Zeyd'i evlatlık edinmesi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Zeyd'in sadakatini görünce onu Mekkelilerin adetlerine uyarak evlat edinmek üzere elinden tutup Kureyş'in oturduğu Hıcır mahalline götürdü ve halka şöyle seslendi. Ey hazır olan kişiler! Şahit olunuz ki Zeyd benim oğlumdur.
Ben ona varisim, o da bana varistir dedi. Zeyd'in babası ve amcasının da hazır bulundukları bu manzara onların mutlu bir şekilde kabilelerine dönmelerine yetmişti. İslamiyet gelip de Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem adamlarınızdan hiçbirisinin babası değildir fakat o Allah'ın Resulü ve peygamberlerin de sonuncusudur. Ahzab suresinin 40. ayet. Oğulları babalarının adlarıyla çağırın. Böyle yapmak Allah katından hakkaniyete daha uygundur. Şayet onların babalarını bilmiyorsanız onlar sizin din kardeşlerinizdir, dostlarınızdır. Ahzab suresi 5. ayet. Ayetler ininceye kadar Muhammed'in oğlu Zeyd diye çağrılırdı. Bu ayetlerle evlatlıkların evlat edinen kimseye varis olması ortadan kaldırılmıştır. Peygamberimize peygamberlik görevi verildiği zaman Hz. Hatice ve Hz. Ali Efendimiz'den sonra ilk iman halkasına katılan insan Zeyd bin Harise'dir. Peygamberimiz Hz. Zeyd'i fazlasıyla sever, "Ey Zeyd, sen kardeşimiz ve azatlımızsın" diyerek iltifat ederlerdi. Kabe duvarının yeniden örülmesi. Hz. İbrahim'in oğlu İsmail Aleyhisselam ile yaptığı Kabe adam boyundan biraz yüksekçe ve tavansızdı. Kabe'nin yüzyıllardan beri sürekli yağmur ve sel sularına karşı koyan duvarları iyice yıpranmış ve yıkılmaya yüz tutmuştu. Sel sularının zaman zaman Kabe'nin içerisine girdiği, balçık ve çamurları doldurduğu da olurdu. Son meydana gelen sel suları ve büyükçe taşlar neredeyse Kabe'yi yıkacak hale getirmişti. Hele bir kadının Kabe'nin yanında yakmış olduğu ateş, Kabe'nin örtüsünün ve kapısının yanmasına sebep olmuştu. O sıralarda Kabe'nin içerisindeki saklı bulunan değerli eşyaların çalınması işin ayrı bir boyutuydu. Kabe'nin içerisindeki kuyuda saklı bulunan incili, cevherli altın geyik heykelleri ve diğer eşyalar Mekke'nin dışından gelenlerce çalınmıştı. Kureyşliler Kabe'yi nasıl tamir edeceklerini düşünüp duruyorlardı. Kabileler arasında ihtilaf çıkması. Kabe'nin duvarları hızla örülmeye başlanmıştı. İşler bir an önce bitirilmesi için herkes elinden gelen gayreti gösteriyordu. Nihayet Kabe'yi tamir ettiler. Hacerül Esved taşının konacağı yere kadar işler yolundaydı. Burada Kureyş kabileleri arasında ihtilaf çıktı. Tartışmalar ve çözüm yolları düşünmeye başladılar. Her kabile Hacerül Esved'i Kabe'nin duvarına yerleştirmeyi kendilerinin hakkı olarak düşünüyordu. Bu şerefli işi başka kabilelere bırakmak istemiyorlardı. Tartışmalar uzadıkça uzadı ve en sonunda bir köşeye çekilerek and içtiler. İşin tek çözümü olarak aralarında savaşacaklar, kan dökecekler, yüzlerce insan ölüp gidecekti. Kureyş kabileleri bu işin üzerinde 5 gece konuşup tartıştılar. En sonunda birbirlerine insaf ettiler. Kureyş'in en yaşlılarından Ebu Umeyye diye bilinen Huzeyfe bin Muğire ortaya atıldı ve taraftarlara şu teklifi sundu. Ey Kureyşliler! Aranızda anlaşamadığınız işi halletmek üzere mescidin Beni Şeybe kapısından girecek ilk insanı aranızda hakem yapın. O kişi bu işi bir sonuca bağlasın ve onun kararına uyun dedi. Huzeyfe'nin bu teklifi hemen kabul edildi. Bu saatten sonra Bütün gözler Beni Şeybe kapısına çevrildi. Herkeste bir heyecan. Acaba bu kapıdan ilk kim girecek ve bu nazik durumdan Kureyş'i kim kurtaracak? Beklenen oldu. Beni Şeybe kapısından doğruluğunu, olgunluğunu ve her türlü kötülükten sakındığını bildikleri Muhammedül Emin görünmüştü. Onu görür görmez, El Emin o, Muhammed o, onun aramızda vereceği hükme razıyız dediler. Elbette Peygamberimizin gelişi tesadüfi değil, sevki ilahi ile idi. Peygamberlikten önce de isabetli kararlar verdiğini insanlara tasdik ettirecekti. Herkes onun isabetli karar vereceğinden ve adaletli davranacağından emindi. Peygamberimiz hemen bir örtü istedi. Vakit kaybetmeden bir örtü bulundu. Kainatın efendisi elindeki örtüyü yere serdi. Herkes merakla bu emin insanın ne yapacağını bekliyordu. Merakları fazla sürmedi. Peygamberimiz Hacerül Esved'i örtünün ortasına koydu. Sonra da her kabileden bir kişinin bu örtünün bir köşesinden tutmasını istedi. Öyle yaptılar. Hacerül Esved'i konulacağı yere kadar örtüyle kaldırdılar. Peygamberimiz bu mübarek taşı alarak kendi elleriyle yerine koydu. Bundan sonra duvar örülmeye devam edildi ve kısa zamanda tamamlandı. Peygamberimiz bu hareketiyle belki de yıllarca sürecek olan bir kan davasının da önünü kesmiş oldu. Kainatın efendisi vermiş olduğu bu kararla kendisinden çok daha yaşlı ve tecrübeli olanlardan daha isabetli görüşe, daha kuvvetli muhakemeye ve daha fazla zekaya sahip olduğunu ortaya koymuştu. Peygamberimizin Hazreti Ali'yi yanına alması. Peygamberimiz 36 yaşına geldiği sıralarda Mekke'de müthiş bir kuraklık oldu. Bütün varlıklar suya hasretti. Her şey kurumuş, bütün insanlar ciddi bir geçim sıkıntısı çekiyorlardı. Peygamberimizin amcası Ebu Talip bu sıkıntıyı en fazla hissedenlerdendi. Aile fertlerinin kalabalık oluşu ve maddi imkansızlıkları onun belini büküyordu. Peygamberimiz dedesinin vefatından sonra amcasının yanında büyümüştü. Her türlü ihtiyacının karşılanmasında fedakarlıktan kaçınmayan amcasının yardımına koşmalıydı. Şimdi vefalı olma zamanıydı. Peygamberimiz Hazreti Ali'yi Hazreti Abbas'la yeğeni Cafer'i yanına alarak Ebu Talib'in üzerinden bir miktar yükü hafiflettiler. Peygamberimizin Hazreti Ali'yi 4-5 yaşlarında bir çocukken yanına alması, öz evladı gibi yetiştirmesi Hazreti Ali için büyük bir şerefti. Ayrıca Allah'ın büyük bir ihsanı oldu. Hazreti Ali küçük yaşlarından itibaren Peygamberimizin yanında olması, onun yaptığı her şeyi istekle ve gönülden yapmasına sebep olmuştu. Bundan dolayıdır ki hiçbir hareketinde Peygamberimize ters düşmemişti. 8-10 yaşlarında Müslüman olma şerefine ermiş ve namaz kılma mutluluğunu yaşamıştı.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.